Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde oyun hamuru, oyun hamuru yapacağız. O zaman malzemeleri gösterme, sö- söylemeye başlasın. Annem.
Evet, malzemelerimiz üç su bardağı un, yarım çay, su bardağından biraz fazla tuz, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı su ve boyalarımız. Boyalarımız için biz evimizde guaj boya olduğu için guaj boyayı tercih ettik. Ama parmak boyası kullanabilirsiniz. Ee, başka ne kullanabilirsiniz? Gıda boyası kullanabilirsiniz. Vişne suyu kullanabilirsiniz. Havuç suyu kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Evet.
Bir tane de kase lazım tabii.
Evet.
O zaman başlayalım. Şimdi de öncelikle unumuzu döküyoruz. Bu arada biz nasıl koyacağımızı sırayla dizdik. Siz görürsünüz. Öncelikle bakın. O zaman ben dökmeye başlıyorum.
Başla.
Bunu hamur yapacağız.
Evet.
Ondan sonra da yoğuracağız. Ama merak etmeyin, galiba yapışmayacak hale gelecek.
Evet.
Şekerimi koydum.
Tuzumuzu koyduk.
Tuzumu koydum. Karıştırıyorum. Şimdi yağını en sonunda da suyumuzu koyuyoruz artık. Koyduk. Şimdi ne yapacağım?
Yoğurmaya başlıyoruz.
Ne? Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yoğurduk. Şimdi dört eşit parça böleceğiz ve renklendireceğiz. O zaman bölelim.
Bak şimdi bunları renklendireceğiz. Biraz sıkalım.
Evet, sıktı. Bunu ben mi karıştıracağım?
Ben de
Karıştır.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle oyun hamuru yaptık. Derinin Renkli Dünyası'na like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.